Herkese selam değerli Kripto Cenneti izleyenleri. Videoma ve kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda Mana'yı, Sand'i ve Enjin'i inceleyeceğiz. Metaverse inceleme serimize devam ediyoruz. İlk birimimiz Mana. İçeriye geçmeden önce şunları söylemek istiyorum. Videonun içeriğini beğenirseniz, anlatım tarzımı beğenirseniz lütfen kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdi Mana ile beraber şiir gibi çizilmiş bir grafikle karşınızdayım arkadaşlar. Yaklaşık on gün önce yapmış olduğum e, videoya baktığınızda çizilmiş bir grafik görüyorsunuz. Aynı grafik, hiçbir şey değişmemiş durumda. Hiçbir şey e, değişmedi şu an. Buradaki turuncu çizginin aşılımı durumunda güzel bir yükselişin bekleyeceğini, daha doğrusu güzel bir yükselişin olabileceğinden bahsetmiştim. Buradaki yükseliş gelmiş, hatta güzel bir teyitli e, bir şekilde gelmiş ve güzel bir şekilde yükselişe ev sahipliği yapmış. Hatta ve hatta şuralara bakın. Ben şurayı şöyle yakınlaştırayım sizler için. Yani şuralara olsun, şuradaki kapanışlar olsun, şuradaki mumlar olsun, şurası olsun. Milimetrik bir şekilde çizilmiş bir, yani burada kaç tane mum var? Şöyle yapalım. on üç çubukta yaklaşık yedi sekiz adet çubuk milimetrik olarak çalışmış arkadaşlar. Yaptığımız direnç noktalarında. Anlık fiyatlandırmaya göre şu an doksan üç sent civarlarında seyretmekte, seksen sekiz elli dokuz civarında ilk kuvvetli destek noktamız bulunmakta. Ondan önce e, doksan üç sent civarında. Daha doğrusu ben bunu şöyle doksan iki yirmi ile doksan üç arasında bir alan çizmek istiyorum. E, burayı daha doğru bulacağım. Daha doğru bir çizim olarak adlandıracağım arkadaşlar. Burada doksan iki yirmi ile doksan üç sent arasında bir adet daha destek alanımız bulunmakta. Buranın kırılımı durumunda negatif senaryoda seksen sekiz elli dokuz gelebilir dediğim gibi ve bir sonraki kuvvetli destek hattımız seksen sent civarında. Yani olası bir sekiz sentlik daha düşüş gelme ihtimali var ki bu da hemen hemen yüzde on üçe yakın zarar oranına, e, hemen hemen yüzde on üç yüzde on dörde yakın zarar oranı demek arkadaşlar. Bu yüzden mutlaka dikkatli olun. seksen sekiz ellinin kırılımı durumunda alarmlarınız harekete geçmeli. Bu yüzden bu noktalara, yani şu noktalara alarm koymaya başlayabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü çok kuvvetli destek noktamız bulunmamakta. seksen sentin altına e, kırılımı gerçekleşirse yetmiş üç ve altmış yedi sent ise sırasıyla destek noktalarımız bizlerin.
Alım noktası için yetmiş üç ve seksen sent uygun noktalar arkadaşlar. Pozitif senaryoda ise doksan yedi sent ilk hedef noktamız, içinde olduğumuz dört saatlik mum da şu an bu bahsetmiş olduğum direnç noktasından kar satışı yemekte. Buranın üzerinde dört saatlik veya günlük mum yapması durumunda bir dolar ve bir dolar üç sent arasında bir adet direnç alanımız bulunmakta. Ardından bir on, bir on beş, bir yirmi iki ve sırasıyla bir otuz üç gelmekte. Ve burada en önemli nokta arkadaşlar bir otuz üç. Çünkü hem hammer'ın döndüğü yer hem de buradaki düşüş trendinin başladığı nokta. Standart şartlar altında, normal şartlar altında düşüş trendinin başlamış olduğu, e, mumun aşılması durumunda güzel yükselişler başlar ama maalesef buradaki çizgi yani bir otuz üç aşılırsa bir kırk ile bir kırk beş arasında kuvvetli bir direnç alanımız bulunmakta. Bu nedenle hani olası bir şekilde buraya gelirse buradan gerçekten kar satışı yeme ihtimali var. Tabii ki o anki duruma göre, o anki tahta, e, alım satım noktalarına ve derinliğine göre bu şekillenecektir ama ve tabii ki piyasaya göre, yani buradaki yapmış olduğum piyasa analizine göre değişecektir ama şu anki fiyatlandırma ve şu anki duruma göre buradaki direnç alanı kuvvetli. Ardından diğer kırmızı noktaları hedef veya direnç alanları olarak alabilirsiniz anlık fiyatlandırmaya göre. Mana hakkında da söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Sand birimine geçiş yapıyorum. Şimdi Mana da son zamanlarda güzel bir yükseliş yaşadı. on sekiz Haziran'dan itibaren e, Sand de hemen hemen on sekiz on dokuz Haziran'dan itibaren çok güzel yükselmeler yaşadı. Şimdi burada şöylemesine bir düşüş trendi çizen bir e, arkadaş gördüm Twitter'da. E, aslında onu size gösterecektim Twitter'da ama dedim hani çok hoş olmaz. Arkadaşlar hani şöyle bir düşüş, e, yükseliş trendi yok. Olur da hani bir yerde bunu görürseniz direkt bunu söyleyerek başlamak istedim. Sen de böyle bir şey yok. Yani böyle bir şey e, imkanlı değil. Bunu aklınızdan çıkartın. Şimdi önceki yapmış olduğum analizlere göre şu noktalar direnç noktasıydı. Ve gayet de güzel aslında direnç olarak çalışmış noktalar. Daha sonrasında destek olarak çalışmış noktalar üzerine kırılım gerçekleştikten sonra anlık fiyatlandırmaya göre ise destek konumunda. E, madem son dört saatlik mum kırmızı yakmış, negatif senaryodan devam edelim. Şu an bir dolar on yedi sent civarlarında seyretmekte arkadaşlar. bir on iki ve bir dolar beş sent civarlarında sırasıyla destek noktalarımız bulunmakta. bir beş çok kuvvetli değil. Yani olası bir bir on ikinin kırılımı durumunda bir dolar ve altına doğru kırılım gerçekleşme ihtimali var ki bu da hemen hemen yüzde on ikiye yakın. Ee, şöyle bir dolar alalım. yüzde on ikiye yüzde on dörde yakın e, zarar oranı demek arkadaşlar. Hatta ve hatta ilk destek noktamız bizlerin doksan altı sent civarında. Anlık fiyatlandırmaya göre yüzde on sekizlik düşüş oranı demek, zarar oranı demek. O yüzden mutlaka buranın kırılımından sonra risk almak istiyorum derseniz de bir dolar dört sentin kırılımından sonra artık stop emri verilebilir arkadaşlar. Ama tabii ki mutlaka hacimlere bakın.
Ve diğer momentum indikatörlerine bakın. Hani ona göre bir işlem gerçekleştirmenizi öneririm. doksan altı sentin kırılımı durumunda çok daha kuvvetli yükseliş, e, düşüşler bizleri bekliyor arkadaşlar. O yüzden e, şu noktalar kritik noktalar diyorum. Pozitif senaryoda anlık dört içinde olduğumuz dört saatlik mumun kapanışına göre bir on dokuz civarındaki nokta destek veya direnç haline gelecektir. O yüzden şunları e, bu nokta hakkında şu an herhangi bir şey demiyorum arkadaşlar ki bir saat on yedi dakika var daha e, dört saatlik mumun kapanışına, o yüzden bir tık riskli. Buranın üzerinde bir yirmi yedi civarında bir adet direnç noktamız var. Çok da kuvvetli olmayan, ardından bir otuz sekiz gelmekte ve sonrasında aşılması durumunda çok daha güzel e, yükselişlerin geleceği bir kırk beş ile bir elli altı arasındaki direnç alanımız veya e, hedef alanımız bulunmakta arkadaşlar. Anlık fiyatlandırmaya göre bunun buranın üzerine gelmesi zaten yüzde otuz, yüzde otuz üçe yakın kar oranı sağlar sizlere. Gayet güzel kar oranı, gayet tatmin edici kar oranları ve buranın aşılımından sonra zaten hedefi bir dolar seksen iki sent anlık fiyatlandırmaya göre yüzde elli altılık kar oranı demek. Ki burası da çok kuvvetli bir direnç alanı değil, direnç noktası değil. Daha sonrasında iki sıfır iki, iki on sekiz, iki yirmi dokuz ve bir sonraki önemli nokta veya önemli alan olan iki kırk iki ile iki elli üç arası geliyor. Şimdi bu da hemen hemen yakın. Arasında tam hemen hemen bir dolarlık bir fark var. Hani bir kırk beş, bir elli altı, iki kırk iki, iki elli üç hemen hemen e, bir dolarlık fark var arada. Şu alanda ben sizlerin yerinizde olsam, yani buralardan satın almış bir yatırımcı olsam şu alanda satış yapmam. Ya şurada satış yapacaksam yaparım ya da şuraya beklerim arkadaşlar. Daha sonrasında diğer direnç alanlarında, direnç noktalarında görebilirsiniz. Kırmızı noktalar olarak grafiğin linklerini Telegram ve Twitter'da paylaşacağım. Oradan da görebilirsiniz. Ve mutlaka açıklama kısmında linkini bulabileceğiniz Telegram, Twitter ve Discord adreslerime katılmayı da unutmayın arkadaşlar. Ee, negatif senaryodan bahsettik, pozitif senaryodan bahsettik. Sand hakkında da söyleyeceklerim bu kadar diyorum ve Enjin'e giriş yapıyorum. Aynı şekilde on sekiz on dokuz Haziran'dan itibaren güzel bir yükseliş var. Anlık fiyatlandırmaya göre on dokuz Haziran'ın gün açılışından itibaren yaklaşık yüzde ellilik kar oranlarımız bulunmakta arkadaşlar. Anlık fiyatlandırma elli sekiz sent. Negatif senaryoda elli dört üç, daha doğrusu beş yüz kırk üç ve dört yüz seksen beş dolar civarında daha önce direnç olarak çalışacağını öngördüğüm ve gayet de güzel çalışmış olan, aslına bakarsınız şuralarda da falan iki adet nokta anlık fiyatlandırmaya göre destek konumunda. Bu yüzden bunları destek olarak çiziyorum. Daha doğrusu rengini yeşil yapıyorum. Buradaki iki noktanın kırılımı durumunda artık kırk sentlere kadar düşüş ihtimali var. Burada bir şey söyleyeceğim. Enjin benim en sevdiğim Metaverse birimi arkadaşlar. Yani hedefi yaklaşık dört dolar. Bunu yuvarlama beş dolar diyelim. dört yetmiş dokuz yerine beş dolar diyelim ve anlık fiyatlandırma beş yüz seksen bir sent. Daha doğrusu sıfır nokta beş yüz seksen bir dolar. Hemen hemen yüzde sekiz yüze yakın kar oranı demek sizlere ki bu dört seksen altıya geldiğinde beş dolar hedefime gelirse yaklaşık yüzde dokuz yüze yakın, hatta bunu yuvarlayalım, yüzde elli biz ekleyelim. yüzde bine yakın kar oranı demek arkadaşlar. O yüzden ben biraz daha bu birimli alıp beklemeyi tercih ediyorum. Değerli Kripto Cenneti izleyenleri. Dediğim gibi hani negatif senaryoda bunlar destek noktası arkadaşlar. Burada önemli noktamız neresi diye soracak olursanız kırk sent ve altı. Çünkü kırk sent altının kırılması artık otuz dört ve sırasıyla yirmi beş sent civarlarına kadar düşüş getirebilir. Bu nedenle kırk sente mutlaka alarm kurun. Ama hocam hani zaten oraya düşene kadar ben yüzde otuz zarar ediyorum, ne yapacağım derseniz de kırk sekiz senti birazcık yoklayabilirsiniz arkadaşlar veya maliyet düşürebilirsiniz. Yani zaten hedefi beş dolar olan bir birim, birim için şu noktalarla şu noktalar arasında çok fark yok, açık konuşayım sizlere. Yani beş dolar gidecekse bu birim, ha elli sentten almışsınız ha kırk sentten almışsınız. Bırakın yüzde yirmi, yüzde elli yükselsin, önemli değil. Zaten siz yüzde bin kazanacaksınız arkadaşlar. Hani gereksiz böyle e, gereksiz karlar için gereksiz riskler, riskler almaya gerek yok. Şimdi pozitif senaryoda sıfır altı yüz on beş ile sıfır altı yüz kırk üç civarında bu iki nokta arasında bir adet direnç alanımız var. Ve müthiş bir şekilde çalıştığını görebiliyoruz arkadaşlar. Buranın aşılımı durumunda yedi yüz on beşe kadar, sıfır nokta yedi yüz on beşe kadar gitme ihtimali var. Direnç alanının alt noktası ile yedi yüz on beş arasında hemen hemen yüzde on yedi ile yakın kar oranı bulunmakta. Ama bence burası direnç noktası. Hedef herhangi bir şekilde hedef olarak belirlemem. Benim hedef belirleyeceğim nokta yedi yüz otuz altı ile yedi yüz elli sekiz arasındaki direnç alanı olacaktır arkadaşlar. Ardından yedi yüz yetmiş yedi gelmekte zaten. Daha sonrasında ise görmüş olduğunuz gibi diğer kırmızı nokta ve alanları hem hedef hem de direnç alan veya noktaları olarak alabilirsiniz. Değerli Kripto Cenneti izleyenleri, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Anlatım tarzımı beğendiyseniz, videonun içeriğini beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi ve mümkünse yorum yapmayı unutmayın. Açıklama kısmından da sosyal medya platform, platformlarıma erişebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.